Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you, come along and see it's true.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl mikrofonsuz video çekilir onu göstereceğim. Ben şimdi göstermeyeceğim tabii ki. Niye göstereceğim dediysem artık anlatacağım. Çünkü bu gösterecek bir şey değil. Yani gösterecek bir şey ama anlamsız. Şimdi arkadaşlar, öncelikle aynen ses kayıt cihazınız olmalı. Mesela telefonunuza ses kaydetmeli bir uygulama veya zaten kendisinde olur o. Aynı video ile aynı anda başlatın. Tamam mı? Sonra şimdi bunu o ses kaydettiğiniz ses olarak düşünün. Tamam mı? Bu da ne olsun? Neyse. Şimdi geçelim, bunları nasıl birleştireceğiz? Camtasia Studio 8 zaten herkes bilir. Açıklama kısmından indirme linkini ben direkt atarım zaten. Arkadaşlar şimdi şunu sesiniz varsayın. Bunu da çektiğiniz video. Çektiğiniz videoyu aynen şu şekilde buraya atıyorsunuz. Tamam mı? Sonra şimdi bunun hiç sesi yok varsayın. Böyle ses gelmiyor. Sonra arkadaşlar şunu şuraya atın. Bitti, bu kadar. Bakın sesi yükselteyim biraz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan edit audio diyerek sesinizi de ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi. Şuna bak lan, sese bak. Heh. Neyse o zaman arkadaşlar bir bilgilendirme videomuzun daha sonuna gelelim. Kısa kestim çünkü yani bir dakika iyi bir süreç. Yani kısa kesmek istedim. Nedeni arkadaşlar anladınız siz zaten, sizi bekletmemek. <clears throat> Batuhan Çelik gibi, yani Batuhan Çelik gibi olmamaya dikkat ediyorum. Neyse arkadaşlar <clears throat> bu videomuzun da sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye.